Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz üzere Steam bakiyesi nasıl katlanır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma gelip sohbete ortak olabilirsiniz veya sorularınız varsa anında cevap alabilirsiniz. Ben aktif olmasam bile ekibimizdeki arkadaşlar yardımcı olur. Siz de ekibimize katılmak isterseniz D M'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İlk başta şöyle Zen Garden oyunumuz var. Zen Garden oyunu, oyunuyla başlayalım. Şimdi arama kısmına Zen Garden Steam Card Exchange yazıyoruz. İlk çıkan Steam Card Exchange nokta net e, sitesine giriyoruz. Burada bize e, kartları gösteriyor ve en altta da arka planları gösteriyor. Şimdi arka planlara şöyle bir bakalım. Bir, e, bir tanesi altmış kuruş, bir tanesi dört on dokuz, diğeri de yüz doksan üç lira. Bu oyun e, çok karlı bir oyun. Neden? Çünkü üç tane arka plan e, çıkarma olasılığı var. Yani çok yüksek bir oranla beşte bir yaparsınız diye um-, ümit ediyorum. Ama tabii şans işe. Bana çıktı. üçte bir yaptım ben. üç tane açtım. E, üçüncü de geldi. Daha da açmadım. E, şimdi kartlarına bakalım. Direkt şurada rozeti göster diyor. E, eklenti sayesinde bakıyoruz buna da. Şimdi kalan kartları pazartesi satın al diyelim. Hata meydana geldi diyor. Bir daha bakalım. Evet. E, kartlar yirmi T L. yirmi T L verip e, iki yüz T L alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet karlı bir şey. iki yüz T L. yüz kırktan da siparişi var. En sonda yüz doksan liraya satılmış. Satılıyor yani. yirmi dört saatte üç tane satılmış. Gayet karlı bir oyun. Şimdi diğer, e, oyunumuza geçelim. No Stick Shooter. Şu oyunları kapatabiliriz. Burayı da kapatalım. Yine aynı şekilde No Stick Shooter, Steam Card Exchange yazıyoruz. İlk çıkan yine, e, siteye tıklıyoruz. Şöyle bakalım. Bu oyun ortalama yani, e, çok katlatmayan ama böyle hafif yükselten, e, bir oyun. Şöyle bakalım kartlara. E, kırk üç kuruş ilk kartı, on lira, on altı lira, yirmi lira, iki buçuk lira. Şimdi diyeceksiniz bu neden bu kadar düşük bunlar? Diğeri iki yüz liraydı. Şimdi, e, şeye bakalım. Rozetlere bakalım.
Kartları pazar satın alıyoruz. altı lira. altı lira verip, verip yirmi lira alabilirsiniz. on altı lira alabilirsiniz. Veya on lira. üç tane e, arka planı karlı zaten. Bu gelirse bir tık üzücü olabilir, evet. Bir de bu kaç paraydı? Bu da iki buçuk lira. Bunu da gelse paranızın yüzde yirmi beşini geri alıyorsunuz. Yani üç tane e, güzel katlatan bir arka planlar var. O güzel oyun bu. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz, ismini okuyamadım, çok uzun bir oyun. Şöyle yine Steam Card Exchange yazıyoruz. Tıklıyoruz ilk çıkan siteye. Bu oyun gayet karlı bir oyun. Şöyle göstereyim. Ee, sekiz kuruş yirmi T L. on beş tane siparişi var. En sonda yirmi, on dokuz T L satılmış. Bu da sekiz kuruş. Şu çıkarsa çok kârdasınız. Neden diyeceksiniz? Bunları rozeti göstersem. Evet, bunları da ben, e, açtığım için gözükmüyor şu an. Şöyle göstereyim. Çok karlı bir oyun. Neden? Kartlara bakın arkadaşlar. kırk üç kuruş, kırk sekiz kuruş, yetmiş üç kuruş, yirmi yedi kuruş, yirmi dokuz kuruş. Çok fazla karlı bir oyun bu. Ee, yaklaşık kaç para veriyorsunuz? bir diyelim. bir, iki, iki buçuk lira. Max iki buçuk lira verip beşte bir dahi yapsanız kârdasınız. iki buçuk lira veriyorsunuz, yirmi lira alıyorsunuz. Çok karlı bir oyun. Paranız çok az kaldı. Kâr etmek istiyorsunuz. Bu oyundan, e, açabilirsiniz. Tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz WoW Shopper. Burayı da kapatalım. Yine Steam Card Exchange yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Bu oyun biraz, e, riske atılabilecek ama çıkan kart common. Yani rare olsa riske atmayın diyebilirim. Çok büyük bir paralar değilse ama common. Yani çıkma olasılığı bunlara göre, diğer kartlara göre daha yüksek. Şöyle bakalım. Diğer oyunlar, bir şurada bir, e, pahalı bir şey gördüm. yedi lira. Bu da yüz otuz altı lira. yüz on üç tane siparişi var. En sonda yüz kırk üç liraya satılmış. Gayet karlı. Şimdi kartlarına bakalım. Direkt şuradan rozeti göster diyelim. Kalan kartları pazarda satın alıyoruz. yirmi bir lira. yirmi bir lira veriyorsunuz. Ee, kaç yapsanız, beşte bir yapsanız kaç oluyor? yüz, yüz on lira falan yapıyor. beşte bir daha iyi yapsanız kar ettiriyor. yüz on üç tane siparişi var. Çok karlı bir oyun bu da. Ee, ama şöyle bir kötü yanı var. Çok fazla arka plan var. Bunların da çıkma olasılığı yüksek.
Yani şans işi. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Son oyunumuz Zap sekiz. Çok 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 karlı bir oyun. Şöyle direkt Steam Card Exchange. Neden karlı bir oyun? Hemen gösteriyorum. Şu, ee, bakın on üç dolar arkadaşlar. üç yüz dört T L. iki yüz yirmi dokuzdan siparişi var. En son iki yüz yetmiş iki liraya satılmış. Çok karlı bir oyun. Bizim arkadaş buna tek attı. Çıldırdık. Şimdi kartlara bakıyoruz. Rozeti göster diyoruz. Kalan kartları pazarda satın alıyoruz. yirmi lira bu da. beşte bir, onda bir yapsanız bile, hani iki hesaptan açtınız, onda bir yapsanız bile karlı bir oyun. Çok karlı. Bunu açın derim yani. Direkt bütün paranızı, servetinizi yatırın. <laughs> Ama yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar yani. Paranız battı diye de gelip bana sövmeyin. Bu da çok karlı bir oyun dedik. Bir de ee, şurada yetmiş centlik de bir şey var. on yedi lira. Bu çıksa dahi bir iki lira üç lira zarar ediyorsunuz. Ama bu çıksa devasa karlar ediyorsunuz. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, kanal abone olup video like atıp yorum yapmayı unutmayın. Video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.